Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dövüş yapacağız bugün. Hiç bak hiç oynamadığım bir oyunu oynayacağız. Video dışında oynadım ama videoda asla oynamadım. P U B G Mobile oynayacağız. P U B G ilk defa oynuyorum. İlk defa değil, video dışında oynadım ama video videoda oynamadım yani. Şimdi P U B G oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle başla ya. Neyin şeyini yapıyorsun? Ne diyorsun ya? Lan? Ne diyor bu? Lan ne ne? Heh, başlıyor. Orada video dedim ki P U B G, bir de ben P U B G'ye baktım kaç indirilmesi var. beş yüz milyon indirilmesi varmış ya. Çok dedim. O yüzden yükledim işte. Ya hadi. Başla. Ne diyorsun ya? Ta- geç. Önce antrenman yapıyoruz tabii. Takım hazır. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam, şimdi uçaktan atlayacağız. Şu an atlamıyor da. Orada ben oyunu yeni yüklemedim. Sabah yükledim, biraz oynadım. Dedim bu oyun sarıyor, sarar. O yüzden videosunu çekeyim dedim de. Hadi atlayak, geldik lan. Şşş, lan. Atla atla geldik. Evet, atla. Tamam. Bak tam şuraya gitmek istiyorum. Bak şu evlere. Hadi yardır. Evet az kaldı. Hadi in artık aşağı be mübarek. Dur bak şu evlere insem yeter. Uy, bu evlerde çok güzel silahlar çıkar da. Hadi in artık. Ebem gevşedi. İndik. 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 Tamam. Lan ne oluyor? Koş. Ya etrafı gözelemeyeceğim ki. Lan o ne oluyor? Aç. O loot var. O şeyler falan. O şey aldık. Dur. Silah var. Al. Tamam. Şu an silahımız oldu. Burada ne var? Taramalı silahlar falan filan var. Tamam. Tamam, şu an güzel oldu bayağı. Ah, yelek al. Tamam. Şimdi gelen gelsin abi. Gelen gelsin. Oyun alanı beş dakika içinde daralacak. Şu an etrafta millet yok. Millet olsa vuracağım da. Ya hadi ya. Millet mi bulacağız? Dur. Oha, kendi kendine koşuyor lan.
Abi millet yok ki ekstra etrafta vurak. Millet yok etrafta. Haritada e ne yapacağız? Etrafta millet yok. Ya bir sarmaz ki böyle ya. Ben millet öldürerek sarar. Ya vo. Bu karakter de yavaş koşuyor, sinir ediyor beni ya. Hızlı koş. Abi ama böyle sarmaz ki ya. Abi sarmıyor. Abi böyle sarmaz. Sarmaz ki böyle ya. Millet olsa vuracağım. Millet yok millet. Millet öldürmeden sarmaz ki. Çıksın millet bir yere. Araba da yok, hızlı gideyim. Ya neredesiniz ya? Millet yok ortalıkta. Ya sarmıyor. Bak ondan sonra demeyin video çok kötü oldu falan. Millet yok ki etrafta. Millet olsun öldürek sarar. Millet yok. Ya millet yok ya. Şuralarda nasıl millet olamaz? Keşke araba olsa hızlı gideriz ya. Ya nerede bu millet? Millet soğumuş mu P U B G'den? Lan lan bak bak bak. Lan nerede? Delireceğim şuraya oturup. Oyunun üç dakika içinde daralacak. Bak oyun daralmasın vururum ağzına. Ha? Dur. Şurada yeşil biri yeşil şeyi gösteriyor. Yeşil biri var diye. Yeşil biri mi ki? Bilmiyorum ki. Biri varmış işte. Belki insan değildir ama orayı gösteriyor. Yeşil bir yer. Kesin boş şeydi. Hadi hızlı koş. Ya sarmıyor video. Abi. Abi delireceğim. Sarmıyor, sarmıyor. O Y Ş S'ye gidemiyorum ki ya. Neyse. <coughs> Sarmıyor ya. Delireceğim ya. Cidden delireceğim ya. Sarmıyor. Sarmıyor, sarmıyor. Delireceğim. Şuraya oturup delireceğim. Sarmıyor. Yes, left. Ya biri bir dakika elli saniye kaldı daralmasına. Hadi altı dakikada bir şey yapmadık.
Lan millet yok ki, millet yok orada. Ah, şurada silah gösteriyor baba baba. Orada mermi gösteriyor, orada biri var. Aa, vuruyor vuruyor. Kaç kaç kaç. Ha, vur, öl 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 öl. Yes. Öldürdüm. Ölmedi ölmedi, yerde sürünüyor. Öl. Yes. Ne oldu lan? Ne varmış bunda, bunun? Tamam, al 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 ne varsa. Silah falan tamam. Al ne şey varsa. Tamam yeter. O kadar şey var ki. Aa, şurada da millet var baba. Şurada gördüm. Baba şurada şurada. Lan şurada. Öl lan. Nerede nerede nerede? Dur dur çek bunu. Şurada. Dur. Vuruyor vuruyor öl. Abi öl öl ölmüyor ki. Öl artık. Dur eğil eğil eğil. He. Nerede nerede? Orada orada orada. Dur şöyle gitsem. Nişan al. Gör, gözükmüyor ki. Nerede bu? Dur. Orada orada. Gözükmüyor ya. Lan nerede? Şurada şurada şurada. Gözükmüyor. Şansıma çıkayım. Dur. Nerede? Lan nerede? Buradaydı az önce. Dur. Oyun... Ha orada orada. Gel. Oy, oyun şeyi daracak. Hayır. Ben bu malı öldürmeden ölmem. Öl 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 artık. Şimdi nanayı yeme. Pompalıyı al. Öldün ki. Mal yerde sürünüyor. Öl lan. Lan biri mi vurdu? Biri vuruyor. Bu öldü de biri daha vurdu. Alan, alan gerilirse kaçacağım hemen alandan. Neyse şeyi al geri. Tamam şu an insanı öldürdük bayağı bir. Uyarı kırmızı bölge etkin. <gasps> Ananı satayım. Alan buralarda bir yerde kesin. Abi etrafta millet yok. İki tane millet vardı. İki tane mi? Bir ta- lan bir tane bir tane millet vardı, onu öldürdük. Bir tane mi iki tane mi artık beynim gitti. Buralarda millet olması lazım aslında. Abi ben nerelere giriyorum? Ah burada. Gel geber lan. Geber geber. Lan gel. Eee taşı. Geber lan, ne taşıması. Öldü, ne var? Bakalım. Al tamam al al. Tamam. Şu an eşyamız dolu olduğu için lan mermi azmış ya, doldurduk. Al tamam. Bu, bu milleti de bu şeyi de öldürdük. Orada biri var. Geber. Dur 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 dur. Neredesin?
Dur. Ö Lan canım az. Canım az, canım az. Vallahi canım az. Lan nereden kurşun yiyorum? Canım az şu an hiç ölemem yani. Kırmızı bölge etkin diyor. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. <gasps> Geber, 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 geber. Ya öldük. Lootumu alıyor mal. İt. Abi on dakika olmuş. Abi. O, bak. Yemin ederim on dakikada bir bok yapmadık. Ya hadi hadi. Ne? Bak. Niye anlatıyorsun? Eh, deliriyorum. Ya hadi. Ee, başladık yine. Geber. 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 Gebermiyor lan. Oha. Lan öl lan. Ağzına sıçarım lan. Adam ölmüyor şakasız. Ya hadi başla ya antrenmanına. Ya hadi sen neyin antrenmanını yapıyorsun? Üf, erkeğim. Hadi ya. Trader and Freddy's ne game. Şunu atlaması da beş saat sürüyor ya. Böyle canım çıkıyor. Atla bak. Bak. Adaya geldik hala atlamıyor beyinsiz. Köpek it. Şimdi de şimdi mi dedin? Al. Su. Sen neyi gösteriyorsun bak Allah'ını bak. Bu oyunun yapımcıları Allah'ını sevmiyor. Bir kere dedin tamam, iki kere ne diyorsun? Öğrendik. Şöyle yapmayı bilmiyorsun sanki ya. Hadi ya. Hadi hadi. Ne oldu lan? Şşt. Gözetlemine sıçayım. İn in in. Ya. İneceğin yeri yerin anasını var ya. Ayımdık vardı what? What the? He, oğlum ben malım lan. Evlerden şey silah kasacağım. Oğlum bir an beynim gitti he, şakasız. Şakasız beynim gitti. Aç. Ya gir gir. Bir şey olmaz zaten bu evlerde. Bak şu evlere gidip bu evlerde genellikle genellikle şey çıkıyor. çıkıyor.
Evet geldik eve. Biri var, biri var, biri var. Hey. Arkasından çaktırmadan gidiyorum. Görme beni. Oh, görmedi. Hii. Eve giriyor. <gasps> Ananı satayım. Beni görüyordu. Ne lan bu? Ya silah çıkmadı. Çıktı mı? Yok. Silah çıkmadı. Nanayı yedik ki. O, benim o şeyi öldürmem lazım. Dur çıkacak, çıkacak, çıkacak. <gasps> Görmedi. Tamam. Lan be. Silah var. Dur. Silah, silah. Ee, silahı. Nerede bu? Ne? Şurada, şurada, şurada. Oo. Ben onu öldüreceğim bak. Şurada, şurada, şurada. Aa, iyi. Mal. Beni görmedi hala. Orada da biri var. Oğlum çok kişiler var. Koş. Beni görmüş yalnız o. Öl. Öldü. Ölmedi. Öl artık. Öl. Öl. Öldü. Loot'unu al. Şeyim çok az. Öleceğim. Lan loot al al. Öleceğim. Ya bıçak mı varmış sadece? Dur öleceğim. Nerede o? Burada burada burada. Öl öl. Canım az. Öl. Canım az değil de öleceğim. Tamam. İyi. Sen o pürüzsüz pürüzsüz o senin pürüzsüz ayaklarına var ya. Geber lan. Sanki kaçabileceksin. Sürünüyorsun yerlerde. Silah ver, silahım az. Bakalım ne var? Oo! Hayvan gibi şey var. Tamam. Uzi'yi aldık. Tamam yeter yeter. Tamam Uzi ile. Senin ananı sülaleni yedi ceddini yedi sülaleni yedi yedi ceddini yedi aileni yedi torununu yedi dayını yedi dedeni. Lan telefonun şart on beş abi. Ölüm tekrarı. Devam et. Pürüzsüz ayak. Lan pürüzsüz kafa. Beni böyle mi öldürmüş bu? Vay ibne. İbne balmalı, ibne şerefsizi. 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 İbne şerefsizi.
İbne şerefsizi. İbne şerefsizi. Aha, kafayı yedim lan. Ama gerçekten ibne şerefsizi. Bak ben o, o adamın lootunu alırken o da gelmiş bana vurdu. Senin o silahlarına var ya. O adamın silahları çok kötü değil. Grafiğin kapatıldı diyor. Grafik ne demek? Şimdi son ele oynayacağız arkadaşlar. Çünkü video uzun oldu, on altı dakika. Ya hadi videonun anasını. Maç otuz altı saniye. Maç Maç otuz saniye içinde başlayacak. Vay anasını bilmiyorduk. Hey kadının poposu. Geber lan popana vurduğumun ibnesi seni. Oha geldi bana çaktı. Lan sen hayırdır la? Hayırdır la? Gel gel çakayım bir tane sana. Bu adamlarla dövüşeceğiz. Şansa bak anı. Anasının. O diğer takım, biz bunlarla takımız. He şaka yap. Oğlum ben malım ya. Hadi başla. Başla videoyu öldürdün ibne mal. Helikopterlere bak. Ha helikopter helikopter. Acaba bu atayı nerede? Oha atladık atladık atladık. Dur. Evler nereye? Evler şuraya. Şuraya git şuraya. Evleri orada. Lan pürüzsüz ayak. Oha ayağımız. Oha. <coughs> Ayağımız yok. Bir şey değil mi? Kırmızı olunca kanamış ayağımız yok gibi görünmüyor mu? Şakasız öyle görünüyor. Niye kendi kendine açıyorsun? İlla şey yapacağız. Zaten bunlar pürüzsüz yapımcı ya. Ya eve doğru git. Evlerde iki bin doksan dokuz bin bir tane adam var. Minecraft'ta Mineki Craft tanesi diyor. Onun böyle tipinesine bir vuracağım. Ondan sonra meceleme şaka yap. Hadi hadi hadi. Lan ne yaptım? Aç kapıları. Lan niye kapatıyorsun geri? Oo silah var. Al. Le- yelek var, tamam. Şu an var ya.
Dursana bir. Bir takım çağırmak için. Şu an koşuyoruz rastgele yani. Eh bak şu an kendi koşuyor, ben koşmuyorum. Allah belamı versin, şu an kendi koşuyor. Niye böyle bilmiyorum. Takılı kaldı oyun. Bak şurada şey diyor. Go beş yüz kırk beş, orada biri olması lazım çünkü öyle diyor. Şaka yap. Abi niye araba yok ya? Böyle tut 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 yapmak istiyorum. Zaten arabalar olmaz ki. Abi insan insan yok mu ya beni öldürek? Bir de burada keşke insan gösterse, olmuyor öyle. İşte gitti kardeş. Ya abi video sarmıyor. Sarmıyor. Video sarmıyor, sarmıyor. Video sarmıyor. Video sarmıyor. Neden sarmıyor? Video niye sarmıyor? Onun da açıklamasını yapayım. Çünkü video niye sarmıyor açıklamasını yapayım. Açıklaması şu. O oyun İbnenin şerefsizi. Ya çık ya harbi. Ya arkadaşlar bu videomuz bu kadar yani. P U B G oynamak istedim. O, şu an telefonumun şarjı da az. Şarja koyacağım gidip. Kaç dakika olmuş e, kayıtta? yirmi dakika mı? Yuh lan. Oğlum P U B G soruyor he. Sarmıyor dedik de soruyormuş. Hemen geçmesini istiyorum ben şeyin. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar değil. İlk defa Minecraft, e, şey, Minecraft mı? İlk, ilk defa P U B G oynadım. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yapacaksanız bay bay.